Kulak verin dostlar, sözlerim size. Hamd, şükrü unuttuk, hazı kaybettik. Gavur dediğimiz getirdi dize, nesiller bozuldu, özü kaybettik. Buğday eken arpa yulaf biçmiyor. Güller soldu, al, mor, sarı açmıyor. Atanın evlada sözü geçmiyor. Yokuş tırmanırken düzü kaybettik. Türkü söylenmiyor, olmuş demode. Yapay gıda ile doyuyor mide. Yırtıldı çehreler, keşmekeş cadde. Doğru yoldan çıktık, izi kaybettik. Güneş ısıtmıyor, bizlere küstü. Rüzgar her geçen gün tersinden esti. Yağmur yağmaz oldu, selamın kesti. Mevsimler değişti, yazı kaybettik. Hisari kalmadı ağzının tadı. Koymadık mesafe, çiğnedik haddi. İstanbul'a kaldı vefanın adı. Sınavı unuttuk, gizi kaybettik. Sınavı unuttuk, gizi kaybettik. Evet sevgili hocam, Ömür Gürbüz çok mükemmel, çok harika bir şiirdi. Kaleminiz, yüreğiniz var olsun efendim.